Yani birinci caddeden biraz geri açılıp Eskişehir'e, işte Eskişehir'den biraz geri açılıp Mardin'in yeni ve Eskişehirli haline, biraz geri açılıp işte Kızıltepe yolundaki alışveriş merkezi ve yeni havaalanına, işte biraz geri açılabiliyor muyuz? Var mı böyle bir beşeri, ekonomik, toplumsal vaka? Yani Mardin kendini sadece Mardin gibi görmek dışında Nusaybin'le, Midyat'la, Kızıltepe'yle hala ilişkili mi? Yoksa bu muhayyel bir bölge mi? Yani sorunuyla ve şeyiyle. Şimdi biraz şöyle düşünüyordum. Yani bölge diyebileceğimiz muhtemelen, yani bu küreselleşen çağda her ne kadar lanetlesek de mevcut küresel ve kapitalist neyse bizim memlekette iyice şark usulü kapitalizm olsa da, yani böyle bir tür insanların ve toplumların, yani mahallelinin, şehirlinin, hemşehrinin, kasabalının, köylünün filan var mı öyle bir şey? Yani geçim alanı, yani haysiyetli, dirayetli, dirlikli bir geçim alanı var mı? Yani biz bu kaynakları bir bölge içinde aslında etkileşerek kullanabiliyor muyuz? Bir kaynak kullanımı ve geçim, iki atıkları ne yapıyoruz? Yani kaynağı kullanınca bir de atık çıkıyor. Şimdi böyle bir sorulardan giderek aslında bir Mardin bir bölgeye ait mi? Kendini şimdi kimliksel olarak veya işte kimlikler üzerinden, tarih üzerinden filan böyle muhakkak böyle bir gerçeklik var. Fakat dönüşen, değişen dünyada geçim üzerinden, iktisadi etkileşim üzerinden, yani ticaret üzerinden bölge pazarı var mı? Yani bölgenin bir pazarı var mı kendi içinde? Şey diye olabilir, haftalık pazar bile olabilir. Çünkü yargı bölge idare mahkemesi kuruyor. Acaba toplumsal, iktisadi açıdan bir bölge var mı? Eğer bir bölge varsa, mesela sizin söylediğinizi de tam benzer bir şey söyleyecektim. Muhakkak ki evet, bir geçim yolu sürdürülebilir turizm. Ben uzun bir müddet ya da kısa olmayan ama çok da uzun olmayan bir müddet rehberlik yaptım ve şimdi düşünüyorum. Bu çağımızın yok edici kitle turizmi her gittiği yerde hem aynı konforu arayan ama giderek de sahici bir şey bulamadığı için deli devran dönenmeye başlayan, yani şeyde aslında şöyle bir şey yapar mesela turist kafilesi planlamacıları. Ya Mardin'e gidiyorum ama etrafında başka ne var diye düşünür. Yani onu bir bölge gibi tasavvur eder. Çünkü eğer Nusaybin'de veya Kızıltepe'de veya işte başka bir yerde Görecek bir sürü şey var ama eğer sadece bütün odak birinci cadde ise o zaman görecek bir şey yok. Buraya uçakla iner, göçer, konar gider. Yani köyde pansiyonculuk olmaz. Türkiye'nin her yerinde ciddi sıkıntıdır bu. Bir geçim, yani geçim dirliği, dirayeti ve atıklarla ne yapıyoruz? Yani sokak aralarını temizliyoruz ama bu bölgede şey nereye gidiyor? Yani atık su nereye gidiyor filan falan. İkincisi sürdürülebilir turizm, evet, ama o zaman bu kadar verimli arazilerde toprağın ve tarım mahsulünün para etmediği bir iktisadi düzende o tarımı korumak mühim mi? Yani o bir açlığa, dolayısıyla yerinde tutunamamaya, dolayısıyla toprağından, geçiminden çözülmeye, başka kapıda, başka mahalle iş aramaya, göçmeye iten bir sebep mi? Yani burada bir bölgede, yani Nusaybin'inden işte Urfa'ya uzanan aslında bir tarım imkanı yok muydu filan. Yani bunlara bakabilir mi? İş alanı, operasyon alanı Mardin'le şey olmakla beraber, pratikte, yani böyle işlemekle beraber acaba bir bölge vizyonu var mı? Yoksa bu muhayyel ve aslında hiç gerçekliği olmayan, ne örtüşen sorunlarla ne de birbirine bağlantılı imkanlarla örülebilen belki bir bölge yok. Yani sadece bunu şey yapmak istedim. Hani belediye birlikleri de birlik olsun diye aslında yapılmaz. Ya bir mevzu üzerinden olur. Yani bir ortak dert varsa o zaman ortak bir iş olabilir. O ortak dert, mülkiyet filan, hani ben kenarından biliyorum, sizler içinde yaşıyorsunuz. Katmerli sorunlu bir şey. Yani boşaltılmış köyünden, şusundan, busundan. Hani o mülkiyet aslında bir Pandora kutusu. Açtın mı? İşte gerçek bölge çapında belki. Yani hiç de sevimli bir diyalog olmayan gerçek büyük bir çatışma ve mücadele ve tabii ki dolayısıyla o çatışmayı çözmek için de bir müzakere alanı aslında. Hani hem müşterek ve erimiş meralar Türkiye'nin hemen her yerinde, yani Trakya'da da kalmadığı gibi şurada burada filan. Ama bir yandan belki o mülkiyet mevzu tarihte ne kadar geri gideceğiz filan. Yani böyle bir takım ortak mevzu varsa birbirine bağlayan bence bir bölge var. Ama veya ortak bir imkan varsa, ortak bir fırsat varsa bölgenin bir ahalisi ancak o mahalli mevzunun ve ilişkiselliğin olmasıyla mümkün belki iktisadi açıdan. Onu merak ettim. Yani şey var mı? Bir bölgeden bahsedebilir miyiz? Yoksa Mardin kendi başına ayrıksı mı? Ve belki de bu çarklar aslında bizim direnerek değil, hani önüne geçerek hala Kendisi ve hinterlandından kopmuş, hiç onunla bir ilişkisi kalmamış tek tek şehirler ve dolayısıyla tek tek turizm projeleri mi, tek tek birinci caddeler mi, aralarında beşeri, iktisadi bir köprü var mı bunların? Olabilir mi? Aydın Uğur'un bir tez öğrencisi bana birisini tanıştırmıştı çok yıllar evvel. Adapazarlı bir öğretmen ve Allah'a şükür bu endoktrinasyonu zayıf. Yani resmi tarihçilik endoktrinasyonu zayıf olduğu için kendine iş edinmiş bir sürü yerde vardır. Aslında bilmiyoruz. Adapazarı'nın yakın tarihini yazmıştı. Buradan otoban geçmezdi. Burada işte şey vardı, patates vardı. Sonra işte Sabancı buraya şeyleri kurdu. İşte oradan yani bahsedilen belki en işte erken Osmanlı, geç Osmanlı falan değil.
Daha yakın tarih.
Yani tam sizin söylediğiniz sivil ve yerel tarihin, çok tarihlerin farklı zaviyelerden tarih, hani biraz eğer Cemal Kafadargil söylersek hani bir zanaat, yani yaptıkça iyileşen bir zanaatsa böyle farklı zanaatkarlar çıkmasında bence bir hayır olabilir. Ama mühim bir şey söylediniz. Belediye arşivleri ve sivil ve yerel arşivlerin olmamasının arkasında büyük bir mal mülk meselesi de var. Yani hatırlayacağız, hani Türkiye'nin tapularının her yer için geçerli. Arşivlerinin dijitalizasyonu projesi ortaya çıktığında hatırlayacaksınız 10 yıl olmadı. Genelkurmay karşı çıkmıştı buna. Yani haber, şu kadarcık haberler olarak geçti. Yani bu büyük bir mal mülk tapu el değiştirmesinin olduğu yerde şeyi korumak zor yani. Cesaret ister yani belediyelerin. Hani bu mülk şunundu, önce öbürü o kondu, sonra o onun elinden gasp etti, o koydu filan diye. Yani Pandora kutusu olduğu için daha da çok yapmak lazım söylediğiniz şeyi. Bir de şey, kaldı mı bilmiyorum. Muhtemelen fark eden olduysa hepsini temizlediler. Yıllarca böyle muhtelif yerlerde gezerken herkesin Allah'a şükür unuttuğu etnografya müzelerinde, örneğin Konya'nınkinde tozlanmış şeylerin arasında 170 ayrı yerel yayının unutulup hala, yani Ermenice, işte İbranice, şunca bunca filan okuduğumu hatırlıyorum ben. Hala gazete çıtalarında olan. Muhtemelen şimdi ayıkladılar onları. Ama bu bir sürü yerel tarih ipucu varken bu mühim. Bir de yani bugün bile bir tarih yazıldığını, yeni şehrin şimdi nasıl kurulmakta olduğunu, işte mekanda veya geçim politikalarında veya tarımın yok olmasında halen şu anda bir tarih yürüyor ve bununla ilgilenmeden de olmayacak herhalde diye düşünüyorum. Yani ben İstanbul namına öyle düşünüyorum, <laughs> bilmiyorum. Ama İlginç olan yani şehirde şehrin tarihinin dönüşümü filan, yani insansız bir tarih yok. Hani beşeri bir tarih var ve şimdi Suriyeliler var her yerde. Bu ne olacak? Ve şimdi bir savaş var ve bu nasıl etkileyecek filan gibi, yani şehrin beşeri hayatiyetini nasıl etkiliyor bu? Bence bunun dediğiniz gibi yani taş ve bir yerde donmuş yazılmış tarih, bir de hayat yok. Bu var beraber ama yani bir sürü ucu açık soruda Mardin ve ne diyelim yöresi diye bir yer var mı? Benim <laughs> şeyin başından beri merakım bu. Bir bölge var mı?